Dairenin çevresi ve alanı test üç. Başlayalım efendim ilk sorumuzdan. Evet arkadaşlar, şöyle bir şey yapsam bu da yarıçap değil midir? Evet, R'dir. Bura altı, bura altı, on iki değil mi? Bu yarıçap. O zaman burası da on ikidir. Burası da on ikidir. Tamam. Bak on iki altı. Aslında otuz derecenin bir özelliği değil mi? otuz derecenin karşısındaki kenar hipotenüsün yarısı ya. Demek ki burası otuz altmış üçgeni. Evet. Şimdi <clears throat> bakın dik kesmiş değil mi? Kirişi dik kesiyorsa iki eşit parça ayrılıyordu ve ikizkenar bir üçgen bu gördüğünüz gibi. Hem iki eşit parçaya ayırmış. O zaman buranın alanı buranın alanına eşit değil midir? E o zaman ben bunu değil de şuraya tarasam ben buranın alanıyla, evet, buranın alanını bulacağım. Değil mi? O zaman bir dilim oluştu farkındaysanız. <clears throat> altmış derece var arada. O zaman pi çarpı on ikinin karesi bölü altmış olduğu için üç yüz altmışta bir e, üç yüz altmışa böldüğüm zaman altıya bölmüş oluyorum aslında. Evet. Ee, evet bunu bulduğumda yetiyor herhalde değil mi? Evet, yüz kırk dört pi bölü altı. Evet, yüz kırk dört bölü, bölü altı. O da ne yapar? Ee, yüz kırk dördü altıya bölsem yirmi dört yapar. yirmi dört pi yapar. Cevabımız Diyarbakır. Geçelim diğer sorumuza efendim. Evet. Tabi daha dilimi çizilmiştir. Bu dilimler alanlar toplamı kaç santimetre karedir? Hepsi <clears throat> iki. Arkadaşlar bu bu açı ve bu açının toplamı kaçtır? yüz seksen derece değil mi? Dolayısıyla yüz seksen derece bu aynı yarıçapa sahip üç tane e, çemberi birleştirdiği zaman aslında ne olacaktır? Şöyle bir yarım çember olacaktır değil mi? <clears throat> Merkezi burası olan mesela yarıçapı iki birim olan bir yarım çember olacaktır. Şu taraması kısım olur. Bunlara eşittir aslında. Bunların toplamına eşit. E bunun alanı bildim mi iş bitti zaten. Pi çarpı ikinin karesi bölü ikiden o da iki pi yapacaktır. Cevabımız Diyarbakır ikinci sorumuzun. Geçelim diğer sorumuza. Evet, A B C dik üçgen, A B çap. Evet. Arkadaşlar buranın alanı ne diyelim buranın alanına? Ee, dik üçgenle çap verilen alan eşit olduğuna göre. He, boyalı alanlar eşitmiş. Burası S kadarsa burası da S kadar bir alana sahip. Şuranın alanı da M diyelim. Şimdi e, o zaman şöyle diyebilir miyiz? Bakar mısınız? Bu S artı M değil mi? C B A üçgenin alanı S artı M'dir. Aynı şekilde A B işte A D B yarım çemberin alanı da S artı M'dir. Dolayısıyla iki alan eşittir. Buradan yola çıkarak Ben diyorum ki S artı yani C B A'nın alanı yani x çarpı iki bölü iki eşittir. Değil mi? Eşittir x çarpı iki bölü iki eşittir. Nerenin alanı? Yarım çemberin ha, e, yarım çemberin alanına. Yarım çemberin alanı ne? Pi çarpı iki ise bu yarı, yarıçapı birdir. birin karesi. Değil mi? Pi çarpı birin karesi. bir bölü ikidir yarım çember olduğu için. Bu buna eşit olacak. O zaman böyle yaptığımız zaman x eşittir bir bölü iki diyebilir miyiz? Bitti. Cevabımız hangi şıkta var bakalım. Evet. Pi bölü iki. Özür dilerim. Burada pi var. Pi bölü ikidir. üç. Üçüncü sorumuz Adana. Geçelim efendim diğer sorumuza. üç Adana. Şöyle. Evet, evet, evet. Şimdi buna bakalım. <clears throat> Bitirmek üzere. A bir eksi A ikiden bahsetmiş. A bir eksi A ikiden. E, şu beyaz kısmın yani şu kısmın alanı M olduğunu düşünürsek. Beyaz kısmın alanı. E, dikdörtgenin e, bu sekiz burası on iki yapar değil mi? O da bu burası da on ikidir. Yarım çember çünkü. Evet, yarım çember. Şimdi M, burada e, M ile M bölgesiyle A ikinin toplamı A ikinin toplamı e, yani on iki çarpı sekiz değil midir? Bu alana sahip değil midir? M ile A ikinin toplamı. Evet, M bölgesinin alanıyla A ikinin toplamı eşittir. on iki çarpı sekizden iki kere sekiz on altı, sekiz dokuz doksan altı yapacaktır. Diğerine bakalım. Bir burada çeyrek çember var değil mi? Bu çeyrek çemberde A bir artı M değil mi? Veya M artı A bir. M artı A bir neye eşittir? Çeyrek çemberin alanı yani pi çarpı pi çarpı on ikinin karesi bölü dörde. Bunun da ne, neye eşit olur? on iki çarpı on ikiden on iki bölü dört üç otuz altı pi olur değil mi? otuz altı pi. Bunun yerine otuz altı pi yazdık mı? Yazdık. Bizden A iki eksi A, A, he, A bir eksi A iki istiyor değil mi? Evet. A bir eksi A iki istiyor. <clears throat> Evet, çıkaralım o zaman. A birden A iki çıkaracağız değil mi? Şunu aşağıya yazsam şu üstteki kısmı daha iyi görebilmek için A iki eşittir doksan altı. Şunu sildim. Çıkarıyorum. A bir eksi A iki olmaz mı burası? A bir eksi A iki. Evet, çıkarırsam otuz altı pi eksi doksan altı olur değil mi? Evet, zaten bunu bize soruyordu. Geçelim bakalım hangi şıkkımızda var. otuz altı pi eksi doksan altı E şıkkında var. Geçelim hemen öbür sorumuza o zaman. Beşinci sorumuza. Beşinci sorumuza ne diyor? Evet.
Boyalı bölgenin alanı. Arkadaş, şu mavi kısmın merkez olduğu için mavi kısmın eee, alanıyla şuradaki kısmın alanı aynı değil mi? Açılar aynı çünkü, değil mi? Kolların uzunlukları aynı. O zaman alanlar aynıdır. Bunu hiç bak o zaman kafamızı karıştırmayalım. Bunu buraya aktaralım. Aktardık. Buranın alanıyla buranın alanının toplamını soruyor bana, değil mi artık? Tamam, yarıçapı iki. Bu dik kesiliyordu, değil mi? Merkezden aç teğete inmiş olduğumuz doğru tik dikti. O zaman alanı nasıl bulurum? Dik üçgenden iki çarpı dört bölü ikiden cevabımız, evet, iki çarpı dört bölü ikiden cevabımız dörttür. Evet, diğerleri pi'li yazmış. Hmm, güzel. Geçelim diğer sorumuza. Evet, alanların ifade evet, bunu nasıl bulacağız efendim? Şuraya M desek şu kısma. Bunun yarıçapı dört ise burası da dörttür. Bu merkez değil mi? A C'nin merkezi. Evet, merkezi. O zaman burası da dörttür. Şimdi bu A, A, AC çaplı yarım çemberin alanı A bir artı M değil mi? Evet. Ee, A, E C yarı çaplı çemberin alanı da M artı A iki'dir. A bir A iki dediğine göre şuranın bir alanını bulalım. A bir artı M'nin alanını. A bir artı M neye eşit aynı zamanda? Pi çarpı değil mi? Pi çarpı dördün karesi. dördün karesi. Şunu düzgün yazayım. Pi çarpı dördün karesi bölü ikidir. Değil mi? Bunların toplamı. Evet. Öbürünün alanına bakalım. A iki artı M'nin alanı nedir? <clears throat> A iki artı M neye eşittir? Pi çarpı e, dördün karesi bölü dörttür. Bu dörtler gider. Burası dört pi yapar, değil mi? Burada da dört kere on altı, sekiz pi de bu yapar. Evet, bunları çıkaralım şimdi. A, M'ler gider. A bir eksi A iki oldu mu? sekiz pi ile dördü çıkarırsam dört pi'yi, dört pi'dir. Cevabımız C, yani altıncı sorumuzda. Haydi bakalım geçelim diğer sorumuza. Efendim, I am driver ki bunları çözebiliyor. Siz niye çözemeyesiniz ki gençler? Haydi gidelim haydi. Diğer soruya bakalım. Şimdi verilen tala bölgenin alanların toplamını sormuş. Hmm. Bu bir kare. Evet. Kare dik geçiyordu arkadaşlar. Değil mi? Karenin köşegenleri dik geçirdi her zaman. Bu da dik, bu da dik. Bakar mısın? Bu uzunluk bu uzunluğa eşitti, değil mi karede? Bu da buraya eşitti. Bura iki ise bu bir kenarın uzunluğunu bulabilir miyim? Evet. Ee, neyin kök iki katı ikidir? Tabii ki kök ikinin, değil mi? Burada kök iki o zaman diyebiliriz. Bu alan şuradaki alana eşit değil midir? Aynı kol uzunluklarına sahip ve aynı açıya sahip. O zaman bunu iptal edelim. Şuraya taşıyalım. Evet, artık hem bu taramış olduğum yeşil kısımla mavi şu kısmın toplamını bulacağız. E bir dilim oluştu farkındaysan. Bu dilimi nasıl hesaplayacağız? Pi çarpı kök ikinin karesi bölü dörtten bulacağız, değil mi? Bitti. Kök ikinin karesi nedir?
ikidir değil mi arkadaşlar? Burada da dört var. Sadeleştir ikiye böl ikiye böl. Pi bölü ikidir cevabımız. Bakalım şıklarımızda var mıdır? Evet, A şıkkında vardır. Devam edelim efendim o zaman. Hemen gidelim diğer sorumuza. Evet. Alanlar toplamını soruyor. Bir dörtgen değil mi çocuklar bu? Bir dörtgense e, iç açılar toplamı nedir dörtgenin? İç açıları toplamı üç yüz altmış derecedir değil mi? Tamam, üç yüz altmış derece ise bu aslında yarıçapları aynı olan e, dilimdir. Bunun şöyle bir üçgen oluşmaz mı? Çember. Şöyle bir çember. Yani bunları birleştirdiğim zaman merkezi, değil mi? Yarıçapı bir birim. Bunların hepsini birleştirdiğim zaman üç yüz altmış derecelik bir e, daire oluşacaktır. Bu dairenin alanı o zaman nedir? Pi çarpı r kare. Yani birin karesidir. Cevap pi arkadaşlar. Evet, cevabımız pi. Bakalım sekizinci sorumuzun cevabı hangi şıkta var? Evet, Diyarbakır diyoruz. Geçiyoruz diğer sorumuza. Evet. Bir kare arkadaşlar. A B C'de bir kareymiş. altmış dörtmüş alan. O zaman bir kenarı sekiz, bir kenarı sekizdir değil mi? Hı hı. Evet. <clears throat> Şimdi esasında şu bölgenin alanı şuradaki bölgenin alanına eşittir. Şu, şu kısmın alanına eşittir. Nereden geldi bu? Ee, şöyle bir şey yaptığımız zaman bakın. Sonuçta bunun yarıçapı var değil mi? iki. Yani yarıçapı iki birimdir değil mi? Pardon, dört. Özür dilerim. sekiz, sekiz. Evet, yarıçapı dörttür. Burası da dörttür. Ee, bu, bu, buradan indirmiş olduğum dik tam buradan geçecektir diyebiliriz. Şöyle yapabilirsin. Bu bir yarıçap. Yani şurası da dörttür. Burası da dörttür. Şöyle çizsem, şöyle çizsem. Buralar kırk beş derece yapmaz mı? doksan derece yapmaz mı? Evet, yapar. E bura dört ise e, burası kırk beş derece olur değil mi? Aynı açıya sahip, aynı açıya sahip. Yani her harikulade anlaşılıyor zaten buranın buraya eşit olduğu. Evet. Buranın buraya eşit olduğu. O zaman ben şu kısmın alanını bulmam yeterli olacak. Yarım dairenin alanını bulsam yeterli olacaktır. Ee, bunun yarıçapı dört demiştik değil mi? O zaman pi çarpı dördün karesi bölü iki diyebiliriz. dört kere dört on altı, pi bölü ikiden o da sekiz pi'dir. dokuzuncu sorumuzun cevabı hangi şıkkımızda var? Bir bakalım. Diyarbakır. Geçelim onuncu sorumuza. Bakalım onuncu sorumuz ne diyor? Hmm.
Evet. <clears throat> Şöyle yapalım. Şimdi dairenin yarıçapı bir santimetre. İki dairenin e, merkezidir. Dairelerin yarıçapı bir santimetre ve altı santimetredir. Bu bir santimetre. Dolayısıyla öbürü altı santimetredir. Buraya ne düşer? beş düşer değil mi? bire altı olması için. Tamam, burada alanlar nasıl yapılıyor? E, benzerlik oranının e, karesiyle hesaplanıyor değil mi? bir bölü e, altıdır değil mi bu? bir bölü altı, e, bunun karesi ne yapar? bir bölü otuz altı. Demek ki buranın alanı S ise tamamı otuz altı S olması gerekiyor. O zaman buraya ne düşer? otuz beş S düşer. Şunu ne yazdım? Evet. Bunu otuz beş S. Düzgün yazayım şunu. Evet. otuz beş S. Okey. Şimdi ha, taralı bölgenin alanları birbirine eşitmiş. Yani burası otuz beş S, diğer tarafı da otuz beş S'miş o zaman. Tamam mı arkadaşlar? Evet. E, tamamı kaç yapar bu dairenin? otuz altı S yapar değil mi? otuz altı S. otuz altı S'i ben üç yüz altmışa böldüğüm zaman S'e düşen açıyı bulmaz mıyım? Evet, aynen. üç yüz altmışı üç yüz altmışı ben, çünkü tamamı otuz altı S ya. otuz altıya böldüm mü S ne olur? on olur. Bitti. Alfamız on. A şıkkı. Geçelim diğer sorumuza. Evet, on birinci soruya bakalım. Hemen şöyle yapacak olursam. Evet, burası bir, burada birdir değil mi? Benzerlik oranı ne? bire dört. bire dört benzerlik oranı ise alanlar oranı nedir? Karesidir. bir bölü on altıdır. Yani burası S ise tamamı on altı S. O zaman buraya on beş S düşer. Tamam, A bir ve A iki bulundukları bölgelerin e, A bir bölü A ikiyi soruyor arkadaşlar. A bir bölü A iki ne olur? S bölü on beş S olur değil mi? S bölü on beş S. O da sadeleşirse bir bölü on beştir. Bakalım cevaplarımızda var mı? Hemen. Evet, D şıkkında var. Geçelim son sorumuza efendim. Hemen geçelim. I am driver, I am driver. Hmm. <clears throat> Hemen şöyle yazalım. Evet. Bu A ikinin alanı A birin alanının üç katının olduğuna göre. He, bu bölgede A ikinin alanı A birin alanının üç katı olduğuna göre. Bunun alanı ne olsun? Öyle demeyelim. O B B D'ye eşit mi? Burası buraya eşit mi? O zaman benzerlik oranı ne? bir bölü iki değil mi? bire iki. Alanlar oranı ne o zaman? Bunun karesi bir bölü dörttür değil mi? Burası S ise tamamı dört S olacak. O zaman buraya üç S düşer değil mi? dört S olması için. Evet, üç S düşürdük.
Ne diyor sana? A, A birin alanının üç katı olduğuna göre A ikinin alanı A birin üç katı. Bura üç S ise üç katı ne yapar? dokuz S yapar. Evet. dokuz S, S daha on S yapar. Değil mi tamamı tam yarım daire on S. on S'i ben yüz seksene böler, yani yüz sekseni on S'e bölersem neyi bulurum? Ya ona ona bölersem, çünkü on, on tane S var burada. Öyle düşünebiliriz, değil mi? bir S'e ne kadarlık açı düştüğünü buluruz. yüz sekseni de ona bölersem bir S'e bir S'e on sekiz derecelik bir açı düşecektir. Evet. <clears throat> on ikide Bolu. Hepinize başarılar diliyorum. Kolay gelsin. Beğeni atmayı unutmayalım gençler.